Merhaba arkadaşlar, kanalım Hızır Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün çok güzel çıtır çıtır dumanı üzerinde hakiki bir fırın ekmeği yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Malzemelerim 1,5 su bardağı ılık su kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru maya, dilerseniz siz yarım yaş maya da kullanabilirsiniz. 4 su bardağı un koydum içerisine. Şimdi ben undan önce diğer malzemeleri yoğurma kabımda bir kaşık yardımıyla iyice karıştırdım. Şimdi azar azar unu ekleyerek güzelce yoğurmaya başlayacağım. Mutlaka ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin ki güzel bir hamurunuz olsun. Bakın bu tür hamurların biliyorsunuz iyi yoğrulması gerekiyor. Şu an ben de masanın üzerine biraz un serpip alıp masanın üzerinde güzel bir şekilde yoğuracağım. Özellikle ekmek hamurunun çok iyi yoğrulması gerekiyor. Çok pürüzsüz olması gerekiyor ki ekmeğimiz güzel olsun. Bakın çok pürüzsüz, pürüzsüz bir hamurumuz oldu. Şimdi mayalanması için yoğurma kabıma koyacağım ve bir 40-45 dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Mayalanma süresi ortamın ısısıyla alakalı. Çok sıcaksa daha erken mayalanabilir hamurunuz. Bakın çok güzel mayalanmış. Şimdi ben hamurun yapısını, o mayasını çok bozmadan biraz içerisindeki havasını alıp ters çevirip küçük bezeler yapacağım ekmek yapabilmek için. Benim çocuklarım çok küçük ve sandviç ekmekleri sevdikleri için ben 9 tane sandviç ekmeği yaptım. Siz dilediğiniz büyüklükte, dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bezeleri elinizle koparmayın. O hamurun o liflerini öldürmeyin. Mutlaka bir aparat yardımıyla kesip elinizle şekil verin. Bu ekmek için bu katlama çok önemli arkadaşlar. Mutlaka hamurunuzu böyle katlamaya dikkat edin. Şimdi tekrar göstereceğim. Bakın hamurun dışı içe gelecek şekilde çeviriyorsunuz. Parmaklarınızla onu bir güzel birkaç darbeyle şekil verip sonra içe doğru parmaklarınızla onu katlıyorsunuz. Çok kolay, hiç zorlanacağınız bir şey değil zaten, yapacağınızdan eminim.
Hamurun iç tarafını çevirin. Evet, böyle elinizle şekil verip daha sonra parmaklarınızın uçlarıyla içe doğru katlamaya başlayın. Sonra yuvarlayarak ekmek görünümü verin. Bu kadar. Ben bunu bazen akşamdan yoğurup buzluğa koyup sabah kalkıp hemen fırın tepsimle tepsi mayası yapıp pişiriyorum. Taze taze ekmeklerim olmuş oluyor. Eğer çok fazla yapmışsam difrize koyuyorum. Koyduğum tazelikte alıyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi tepsi mayası, mutlaka yarım saat tepsi mayası yapın arkadaşlar. Üzerine nemli bir bez örterseniz hamurlarınız kurumayacaktır. Ve pişirmeden önce 230 derece sıcaklığa alın fırınızı. Mutlaka sıcak fırına verin hamurlarınızı. Ve unutmadan söyleyeyim, fırın içerisine mutlaka böyle dayanıklı bir kabla su koyun. O suyun eşliğinde pişecektir hamurlarınız. Ben iki tepsi yaptım. Bir ve üçüncü göze koydum. Bakın duyuyorsunuz, çıtır çıtır çok güzel bir ekmeğimiz oldu. Ve söylediğim gibi de dumanı üzerinde, görmüşsünüzdür sanırım sıcaklığını. Ve içinin gözenekleri de gözüküyor zaten, göz göz. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.